Daha çok erkek çalışan istiyoruz. Daha böyle iri görünümlü ol. Biraz kız gibi giyin. Ben küçüklüğümden beri mahallede erkeklerle top oynuyordum. Ama doğrudur çünkü. <laughs>
Bugün de tam da İstanbul Sözleşmesi'nin 10. yıl dönümü.
Ha, bunlar normal değil. Geldi bunu da devlet tarafından da bu arkanda bir güvence var. Daha fazla bir nefret söylemi. Hatta çok öldürülen trans bireylerin çoğu faili meçhul.
Merhabalar herkese. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan haberimle ilgili konuşacağız. 25 yaşındaki fizyoterapist trans erkek bir rehabilitasyon merkezine yaptığı iş başvurusunda biz erkek arıyoruz denilerek reddedildi. Bugün kendisi konuğum olacak. İş başvurusunda yaşadığı ayrımcılığı, çocukluğunu, trans geçiş sürecini, hissettiklerini ve çevresinden aldığı tepkileri bize anlatmasını isteyeceğim. Ben ilk bölümde senin iş başvurunu, orada yaşadıklarını anlatmanı istiyorum aslında. Bir trans erkek olarak gittiğinde yaşadığın, karşılaştığın ayrımcılığı ön plana çıkarmak istiyorum. Bugün de tam da İstanbul Sözleşmesi'nin 10. yıl dönümü imzalanmasının ve 1 Temmuz'da çıkılması planlanıyor. İstanbul Sözleşmesi kadınları, çocukları, engellileri, trans bireyleri, ayrımcılığa, şiddete gelebilecek herkesi koruyan bir sözleşme ve bundan çıkılacak. Daha geçen gün kadın öldürüldü. 16 yaşında bir kız çocuğu evlenmeyi reddettiği amcaoğlu tarafından vuruldu. Şu an hastanede yoğun bakımda. Trans bireylere yapılanları görüyoruz, Boğaziçi'nde yapılanları görüyoruz. Sen de şu an iş arayışındasın ve bir iş başvurusunda bulundun. Neler yaşadın, bize anlatır mısın?
Tabii anlatayım. Öncelikle internetten başvuru yapmıştım. Başvuruma döndüler. Görüşmek için şubeye çağırdılar. Ben de gittim. CV'mi göndermiştim zaten öncesinde. Girdim içeriye. Sonra işte motorla gitmiştim zaten. Normal bir muhabbet başladı. Motorla mı geldiniz? Çok heyecanlı falan filan diye. Ben de evet dedim, motorla geldim. Biraz öyle oluyor dedim. Sonra işte konuşmaya geçtik. Benim CV'mde yazan şeylere bakıyordu. Hani nereden mezun oldum, nerelerde staj yaptım falan diye. Ondan sonra benim bir başka bir firmada çalışma sürecim olmuştu. Mesleğimi yapmaya başlamamıştım süreci bitirdikten sonra. Çünkü şey yapacaktım ben. Şöyle bir fikrim vardı. Kendi mesleğime cinsiyet uyum sürecim bittikten sonra, kimliğim değiştikten sonra başlayacaktım. O sürede de başka bir yerde çalışıyordum. Hani onunla ilgili bilgi verdim. Söyledim böyle böyle bir durumum olduğunu. Şu anda benim kimliğimin değiştiğini, herhangi bir çalışmam açısından bir sıkıntım olmadığını söyledim.
Ondan sonra çok şaşırdı. Böyle bir biraz durakladı zaten. Böyle beni bir süzdü. Ne olduğunu anlamadı herhalde. Yani bilgisi olduğunu da düşünmüyorum bu konular hakkında. Nasıl yani falan dedi. Cinsiyet uyum süreci derken cinsiyet mi değiştirdiniz dedi. Ben de evet dedim. Sonrasında şey söyledi. Eski ismimi falan sordu. Ben de hani yani herhalde bilmiyordur dedim. Söyledim her neyse. Şaşırmaya devam etti. O anda ne söyleyeceğini falan bilemedi herhalde. Ben de durakladım böyle bekledim ondan bir şeyler. İşte dedi biz velilerin isteği üzerine erkek personel arıyoruz dedi. Ben de hani dedim ben zaten erkeğim dedim. Ben kimliğimi değiştirdim. Erkek personel arıyorsanız bunda bir sıkıntı yok dedim. Evet sizi de anlıyorum dedi. Çok çok haklısınız ama hani sizle ilgili bir durum <laughs> değil dedi. Yani ben de ne diyeceğimi şaşırdım. O zaman dedim hani beni erkek olarak kabul etmiyorsun. Hani erkek personel arıyorsan ben <laughs> erkek olarak başvurdum ya da hani kimliğimde orada erkek yazıyor. O zaman beni erkek olarak kabul etmiyorsunuz dedim. Hayır dedi, sakın yanlış anlamayın. Biz her görüşe saygılıyız. Sadece velilerin istekleri üzerine. Ben dedim velilerin ne gibi bir isteği var? Daha çok böyle biz kadın çalışan çalıştırıyoruz. Daha çok erkek çalışan istiyoruz. Daha böyle iri görünümlü olduğunu söyledi. Ben de şaşırdım açıkçası. Niye bir iri görünüme ihtiyaç duyduklarını merak ettim. Şey dedi, onu sordum. Sonra tekrar duraksadı. Şey için dedi, kas germe egzersizleri çocuklarla çalışırken biraz güç kuvvet gerektiriyor falan dedi. Ben de hani kas germe egzersizi biz yaptırıyoruz zaten, ben staj yaptım bunca zamandır başka yerlerde de. Öyle bir ağır yani kafamda böyle kuruyorum kas germe ne beton falan mı kaldıracaklar diye böyle bir şaşırdım açıkçası. Hani şeyi anladım zaten. Hani bahane uydurmaya çalışıyor. Beni orada evet ayrımcılığa uğradığımı hissettim. Hani ben dedim bu kadar zamandır çocuklarla da staj yaptım, yaşlılarla da staj yaptım. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşamadım dedim. Eğer şöyle olsaydı sizi anlardım. Hani ben burada çalışmaya başlarım. Velilerle ilgili bir sorun olur. Hani derler ki evet yapamıyor ya da bu konuda eksikleri var. Gelir sizinle konuşur. Ondan sonra siz bana dersiniz ki bunu yapamıyormuşsun ya da velilerin şu konuda senden bir beklentisi var. O gerçekleşmediği için hani biz de bu durumdan rahatsızız gibi söylemler olunca ben bunu anlarım dedim. Ama siz daha beni tanımadan Benim ne yapıp yapamayacağıma karar verdiniz. Benim hani geçirdiğim süreçten dolayı bana ayrımcılık yaptığınızı düşünüyorum dedim. Zaten böyle bir yerde ben çalışmam dedim. Çok önyargılı bir insan olduğunu söyledim. Öyle deyince hayır aslında ben önyargılı değilim dedi. Ben burada her gün insanlarla iş görüşmesi yapıyorum. Aslında öyle de değilim. Beni yanlış anladın. Sadece beni yanlış anlamayın lütfen dedi. Sadece velilerin isteği bu yönde dedi. Ben yine anlamamakla beraber umarım dedim kendinize uygun bir çalışma arkadaşı bulursunuz. İyi günler dedim. Çıktım yani. Şaşırdım açıkçası o şekilde davranmasına da.
Daha sonra bunu sanırım o merkezin şikayet kısmına mı yazdın, gönderdin?
Evet, şikayet kısmına yazdım. Mail olarak atmak istedim. Attım maili, geri dönüş değil de böyle bir hata verdi. Sonra hani mail adresinin olduğu yerde bir de WhatsApp telefon hatları vardı. Oraya da yazdım zaten hani görmeleri açısından.
Peki sana dönüş yaptılar mı bu şikayetinle ilgili herhangi bir şey söylediler mi?
WhatsApp'tan görüldü oldu. Herhangi bir dönüş olmadı.
İsim kullanmadığımız için, merkezin ismini vermediğimiz için herhalde kendilerini riskte görmeyerek sana bir dönüş yapmıyorlar.
Açıkçası yani kale almadılar herhalde diye düşünüyorum. Yani en azından şöyle bir şey beklerdim. Hani evet orada olan personelimizle yaşadığınız olaydan dolayı üzgünlük duyduklarını ya da hani bir şekilde benim kırıldığımı ya da orta yolu bulma aşamasında birkaç bir şey söylemelerini beklerdim. Hani bu da onların bu bende şunu yansıtıyor bu şekilde olunca oradaki çalışanla aynı görüş içerisinde olduklarını hani açıklama bile yapmaya gerek duymadıklarını, sen yani beni şey yerine koyduklarını, haksız ve hani biz bunu zaten kabul etmiyoruz, bizim şeyimiz bu şekilde diye benim ayrımcılığımı devam ettirdiklerini düşünüyorum. Bana yapılan ayrım.
Bir de sana söylenen ifadelerde biz her görüşe saygılıyız gibi bir cümle geçiyor ya. Bu aslında bir görüş, bu inanç ya da bir ideoloji değil. Bu bir insan hayatı, bu bir insan hakkı, çalışma hakkı, hani anayasal bir hak. Ama seni nasıl etkiledi? Yani umutsuz musun ya da bir daha yine bu şekilde yaşar mıyım diye düşünüyor musun? Ya da bir dahaki iş başvurunda kimliğimi gizleyeyim gibi bir düşüncen, bunlar oluşuyor mu sende?
Şöyle oldu açıkçası, hani daha farklı yerlerde de karşıma gelebilir diye düşünüyorum. Sonuçta Yani böyle bir şey yaşadım. İster istemez başka yerlerde de yaşayabilir miyim, yaşamaz mıyım, gider gitmez. Hani şunu söylemeliyim, şunu söylemememeliyim. Çünkü insanlar üzerinde de bu sefer baskı oluyor. Ben bu saklanılacak bir şey olarak değil. Hani bu sefer diyorum gittiğimde onların sormasını, yani ben açık sözlülük yaptım. Direkt hani böyle bir durumdan geçtiğimi, bunun hani normal olduğunu düşündüğüm için söyledim. Hani bir dahaki görüşmemde belki hani sorduklarında ya da şey aşamasına geldiğinde o devlet evraklarında falan gördüklerinden sonra sorduklarında mesela diyeceğim, ha, evet öyle, bunda bir problem var mı gibisinden bir yaklaşım sergilemeyi düşünüyorum. Hani ondan sonra direkt ben hani bu şekilde söylemek yerine yani onlardan gelen bir cevaba göre evet hani bu böyle normal olabilir. Hani ondan sonrasında da evet kötü bir şeyle karşılaşabilirim. Ama hani en azından insanlar galiba bilmiyorlar, bilinçsizler mi? Bunun için ne yapılabilir onu da bilmiyorum ama düşünüyorum yani. Bilmediğini ben şimdi mesela şu bilen insanlarla da karşılaştığım zaman ha diyorum bu insan biliyor, bilgili bir insan. Bilmiyor diyorum, eyvah diyorum şimdi ne anlatacağım ben? <laughs> Kendi kendime böyle şeyin içerisine giriyorum. Yani bu beni umutsuzluğa sürüklüyor. Başka yerlerde de bu şekil durumla karşılaşacağımı düşünüyorum yani.